YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Ben Okaner.
Bugün Melih Okaner'le bana bir yarışma yapacak arkadaşlar. Yarışma şu. Bu çizgi karakterin ismini hangimiz daha önce bilirsek o kazanacak. yedi tane soru var. Bu yedi sorunun sonucunda da bize bir ceza vereceğiz birbirimize.
Evet, ce- ceza bu aslında.
Evet, bir depo dolduracağız bunu ve ka- kazanan kaybedene o depoyu sıkacak. Üzerine
Bir depo
Evet, elimizde
bir depoyu
arkadaşlar, az buz değil.
silah var artık.
boşaltacak.
Evet, önümüzde zillerimiz var. Önce basan söyler.
Bakayım, elleri kaldırın bir. Tamam, bir, bir deneyelim bakalım. bir, iki, üç. Tamam, okey. Ee, burada hakem ben olduğum için e, benim sözüm geçer. O yüzden e, hanginiz önce bak, bak aynen, o yüzden benliğe geçin.
Hakem heyeti.
Hazır mısınız?
Cezanın bir noktada sana ulaşma şansı bunda hiç yok değil mi?
Yok. Buna hiç yok.
Aynı
Kesinlikle yok bunda.
Bu ziller bu yüzden alındı zaten.
anda aynı bil falan. Tamam.
Yok.
<laughs>
Hazır mısınız?
Neyse, hazırız galiba.
Yalnız e, sorular gerçekten çok kolay. O yüzden e, karakterin gerçek ismini istiyorum. Gerçek ismi dedim ya, full ismi.
Peki.
Yani soyadı varsa soyadını da istiyorum kısaca.
Nasıl ya?
Tamam.
Tamam. Hazır mısınız?
Olsun, bir deneyelim şansımızı.
bir, iki, buyurun.
Ee, Daisy. Bunun ismi Daisy. Daisy Duck.
Daisy Duck.
Daisy Duck doğrudur.
Daisy Duck'tı. bir sıfır öndesin. Değil mi? Sorular gerçekten çok kolay.
Evet, Daisy Duck. Tamam.
Tamam.
Evet, hazırım.
İkinci soru. bir, iki, geldi.
Sam.
Yosemite Sam.
Aaaa!
Sam dedin, Yosemite Sam dedin.
Evet.
Yalnız biz genelde aynı anda basıyoruz. Onun farkındasın.
Evet, aynı anda basıyorsunuz ama ben bir şekilde <coughs> artık biraz
Tamam.
Evet evet.
iki sıfır.
iki sıfır.
Hazır mısınız?
Evet.
Soru geldi. Sen önce bastın.
Aa, bunu bilmiyorum ya.
Aa, bilmeden basın.
Ha ha. Marvin the Martian.
Marvin the Uzaylı Mar...
Evet ya, Marvin the Martian.
Türkçesi neydi?
Evet.
Uzaylı Marvin. Uzaylı
Marvin the Martian.
Marvin the Martian.
Marvin dedim. Marslı Marvin aslında. Tam çevirirsek
Marslı.
üç sıfır öndesin.
Marslı Marvin. Evet.
Vay anasını Cem, bilmiyorum. Hadi bakalım. Devam edelim dördüncü soruya. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Eller.
Pepe Le Pew.
Pepe Lepe değil mi? Pepe Le Pew, Pepe Le.
Evet, Pepeli.
Pepe Le Pew.
Ee, dört sıfır Okaner önde.
Tamam. yedi sıfır yapacağım <laughs> galiba.
Ben kaybettim artık, evet.
Hadi bakalım, az kaldı.
Cem motivasyon.
Şu an zaten Cem kaybetti yani.
Evet, şu anda kaybettim. Motivasyonum sıfır.
<laughs>
Bari dört sıfırdan dört üçe getirmeye çalışacağım.
İstiyorsan yarışmayı biraz daha böyle bir...
Problem yok.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de eğer kabul edersen yarışmanın son üç sorusunu iki puanlık yapalım.
Evet.
Ki Cem'e de burada bir şey verelim yani.
Hmm.
Ben hayır, kaybettim ben.
Geçebilmesi için, geçebilmesi için bir şans verelim.
Bir şans mı? Ee, hayır.
Ya hayır.
<laughs>
Ben de istemiyorum böyle bir şey. Ben kaybetmeye kaybetmeye alışık bir insanım.
Tamam. Tamam.
Yani böyle yük şey ha...
Tamam, o zaman beşinci soru geliyor.
Ay, neydi bunun ismi?
Aa!
Birazdan hatırlayacağım.
Sims.
Simpson, bravo Simpson.
Hayır hayır değil.
Hatırlamıyorsun galiba.
Aa.
Dead. Evet.
Evet.
Şey.
Dead.
Aa, hat- hatırladım. Li- Lisa Simpson.
Hatırla.
Ya ya.
Lisa Simpson, bravo. O kadar beşte beş çekiyor. Son iki soruyu da bari sorayım.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Ya buna basmam bile ya. <laughs>
Buyurun.
Ee, şey bu Stan.
Stan soyadı hatırlıyor musun?
Yok so- bu ha, soyadı, yok soyadını hatırlamıyorum. Var mıydı ki soyadı South Park'ta?
Stan, Stan var.
Marsh.
Ama Stan yeter.
Soyadını hatırlamıyorum ama Stan.
Peki buna yeter. Artık şey yapmıyoruz artık.
altı sıfır olur ya. Soyada gerek yok yani.
Skor tutmuyoruz arkadaşlar artık.
Evet.
Son soru.
Evet.
Plüto.
Evet.
Basacağım mı?
Evet.
Plüto.
Pluto, evet.
Pluto. Bu arada ben bassam Goofy derdim. Bak bunu karıştırdım ya. Çünkü onlar çok benziyor.
Ben Goofy desen evet derdim orada.
Ama Goofy değil bu. Pluto doğru.
Evet, ben Goofy desen evet derdim buna.
Ya sen emin misin diğer isimlerin doğru olduğuna?
<laughs>
<laughs>
O ben bayağı eminim ya.
Hemen Google'a Google'larmışım, yok. Yok, Goofy değil.
Aa, doğru doğru, hayır.
Aa yo.
Goofy.
Ha Pluto. Ha tamam
Pluto, Pluto doğru.
Plüto.
doğru doğru doğru.
Goofy'nin köpeği Plüto.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar burada ezici bir üstünlükle Okaner kazandı bu yarışmayı.
altı bir.
Ee, hemen o zaman bir cezaya gidelim.
Altı bir.
Sen bir Cem'i ıslat bakalım.
Evet.
Ee, bir şarjör boşalt Cem'e.
<laughs>
Evet, sıra geldi cezaya. Hazır mısın Cem'ciğim?
Hazırım tabii ki.
Sen hazır mısın abi?
Hem de nasıl?
O zaman
Hem de nasıl? Aha şöyle bir ilk.
Oo! Aa!
surata surata.
Bu kadar bu kadar kolay olmayacak tabii bu.
Surata surata.
Az kaldı. <laughs> Şöyle zevzeklikler de yapayım da.
Abi ben çok eğlendim ya. Biraz da ben vursam olur mu?
<laughs> Alnımı, alnımın
Bayağı doluymuş bu.
Ya biraz
<laughs>
çatından vurdu.
versene, versene ya. Buradan ben de atabilir miyim ya?
Hayır.
Lütfen ya.
Hakkımla kazandım bunu.
Ya. <laughs> Ayıp, ayıp. Bu büyük ayıp.
Bitti artık. <laughs>
Oh. Evet. Arkadaşlar bir yarışmanın daha sonuna geldik. Ee, Okaner bu yarışmayı gördüğünüz gibi kazandı.
Alnımın çatından vurdu beni, buradan vurdu. <laughs>
Bu arada arkadaşlar eğer izlemediyseniz tam şuradaki linki tıklayarak bu hangi ünlü adlı yarışmamızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.